Merhaba arkadaşlar. Bugün eee, Xiaomi cihazları ile ilgili ilk videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Hemen sözü uzatmadan arkadaşlar eee, videomuza geçmeyi geçelim. Evet arkadaşlar, eee, bugünkü videomuzun konusu Xiaomi ci- eee, cihazlarında olduğu gibi, her telefonda olduğu gibi Xiaomi bir saniye. Her cihazda olduğu gibi arkadaşlar, uygulamalarda reklam sıkıntısı internet açıkken. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi M Y T Müzik'te reklam çıktı karşımıza. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi reklam çıktı. Maçkolik uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Hmm, Reklam olduğunu belirtmek için giriyorum bu uygulamalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi reklam çıktı yine karşımıza. Arkadaşlar, biz bunu engellemek için Xiaomi cihazlarında sadece oluyor. Biz bunu engellemek için ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Bağlantı ve paylaşım kısmına giriyoruz arkadaşlar. Özel D N S. Özel D N S yazan yere tıklıyoruz arkadaşlar. Bu sizin telefonlarınızda kapalı olacak. Ee, bunu e, özel D N S sağlayıcı sunucu adına basıp arkadaşlar buraya D N S nokta adguard nokta com yazıyoruz arkadaşlar. Kaydete bastıktan sonra arkadaşlar e, işlemimiz bitiyor. Çok basit ve çok kısa bir işlem arkadaşlar. Az önce Maçkolik uygulamasına girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi reklam vardı. Şu an Maçkolik uygulamasında hiçbir türlü reklam çıkmıyor arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim kanıtlamak için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi reklam çıkmıyor. Birisi gol atmış arkadaşlar. Bir takım gol atmış bu arada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkmıyor. M Y T Müziğe giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi M Y T Müzik'te de bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi M Y T Müzik'te de reklam çıkmıyor arkadaşlar. Bu kadar kısa ve kolay bir video arkadaşlar. Ee, video yararlı olduysa beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.